Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz.
Chegou a hora, solta o som.
Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videomuz var. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi altı yüz yirmi iki elmasımız var. Ve bununla kader küresi etkinliğinden falan set almayı deneyeceğiz. Bakalım, e, neler olacak. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Gelişmemiz için de arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalımı çok mutlu olurum. Yorumlara da yazabilirsiniz, böyle kalp falan atıyorum. Ee, şimdi kader küresi burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yarın bitecek galiba, aynen. yedi Şubat'ta bitiyor. Hemen abi gidelim. İndirimim güzel değil bu arada. Yeni bir indirim deneyeceğim o yüzden. Evet, yüzde yetmiş dörtlük bir indirim görüyoruz. Buradan bir çevirelim abi. Bakalım. seksen iki. Arkadaşlar bu çok iyi bu arada. Ciddi anlamda bu çok iyi oldu. O yüzden daha çevirmeyeceğim. Yani daha kötü olabilir. yüzde seksen iki çok iyi abi. Bence direkt alalım. Onun yanına iki tane almamız gerekiyor. İfade de güzel aslında ama. Ee, arkadaşlar önce bir düşüneceğim. Bir saniye bir düşüneyim. Evet arkadaşlar, kararımı verdim. Ee, bu üçünü seçtim. İfadeyi de almak istedim. Çünkü yani yüz kırk üç elmasa ifade arkadaşlar, yani bence kaçmaz yani. O yüzden aldım. Neden elmas otomat fişlerini almadım beş tane? Çünkü zaten arkadaşlar oradaki seti aldım. E, ama videosunu çekmedim yani. Öylesine elmas bastım ve çıkacağını düşünmedim ama geldi. Yani elmas fişi bastım. O yüzden arkadaşlar elmas fişlerini almamıza gerek yok. Direkt silah otomat fişlerini alalım. Ee, evet arkadaşlar aldık. Bayağı elmas şu anda bitti bu arada neredeyse yani. Kalanlarla da zaten, e, otomat falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu seti bir bakalım ilk önce. Evet arkadaşlar, kral burada. Yalnız bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bu çok iyi bu arada. Ben buna aşık oldum. Sanırsam aşık oldum, evet. Oo, ben böyle bir şey görmedim bak. Dur. Hani maskesi falan gerçekten olağanüstü diyebilirim ya. Şöyle direkt sırayla takmak istiyorum arkadaşlar. Daha oo, baksana şuna.
Chegou a hora, solta o som.
Evet arkadaşlar, size de şöyle bir gülümü atmış bulunuyorum. Şimdi, e, bir hayırlı olsunuzu alırım bu arada. Şu ifadeye de bir bakalım abi. Evet arkadaşlar, böyle de bir ifade görüyoruz.
Chegou a hora, solta o som.
E, gerçekten güzel bir ifade bu arada. Beğendim ama böyle bir değişik hareketleri var ya, anlamadım.
Chegou a hora.
Yani böyle sakat ifadesi olur yani ona benziyor ama olsun arkadaşlar, ben gene de beğendim yani, güzel bir ifade. Sonuçta çok kişide yoktur yani. Ee, nadir bir ifade diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada evet bizim bu otomatı bir deneyelim arkadaşlar. Çünkü e, yan hesabımda arkadaşlar bunu ben e, şu siyah olanı çıkarmıştım. E, dokuz e, kaç otuz dokuz elmasaydı sanırsam. Yani ikinci denemede çıkmıştı. O yüzden kendi hesabıma da bir deneyeyim. Orijinalde deneyelim. Orijinale gelmez bu arada, ben söyleyeyim. Aha. Açalım bunu. Hadi. Arkadaşlar Ronaldo çıktı. Bir şey diyeceğim. Bende Ronaldo yoktu. Şaka mı bu abi? Hayda. Arkadaşlar Kri çıkardık.
Mucizelere değil, bana inan.
Cristiano Ronaldo'yu çıkardık abi. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu kullanacağım <laughs> arkadaşlar da şu anda değil, o başka bir videoda.
É hora do show.
Arkadaşlar mutlu oldum sebepsizce, bilmiyorum ama yani o kutudan çıkması garip gerçekten. Ha, çünkü onun özel kutusu sanırsam. Aynen abi ve çıkardık arkadaşlar. Evet, gerçekten şanslı birisiyim arkadaşlar, kabul ediyorum. Dediğinizi duyar gibiyim. Kullanacağım abi onu. Millet kullanıyor, ben de inadına kullanacağım. Hadi. Bu arada atölyede de fişlerim birikti yani şu an. üç tane oldu sanırsam. kırk dokuzluk basayım mı diye düşünüyorum. Son bir tane basabiliriz belki. Arkadaşlar buraya bir döneriz belki sonradan. Ee, buradan bir çıkayım ya. Ama Süper Hacker mağazasına da bir bakmadan geçmeyelim bence. Çünkü olay burada abi. Bak. Deneyelim dokuzluk. Bir şey diyeyim mi? Thompson çıksa. Hadi be. Oo. Abi. Ben otuz dokuzu da denerim bu arada. Bak buradan da adam çıksa yemin ediyorum. Ne çıktı? Kırmızı baloncuklar diye bir şey, gerçekten ne olduğunu ben de bilmiyorum abi. Arkadaşlar Thompson'ı çıkardık. Thompson'ı çıkardık. Bir dakika, Thompson'ı çıkardık. Şaka mı bu? Hadi ateş oranı bir, isabet bir abi. Abi bak bak, elime de çok yakıştı da kuşanamıyoruz. Arkadaşlar ateş oranı bir, isabet bir. Menzili düşürüyor da o önemli değil bence yani. Her türlü gider abi. Arkadaşlar çok iyi bu arada ya. doksan üç elmasımız kaldı. Gerçekten istediğim şeyin gelmesi birazcık mutlu etti beni. Yani istediğim şeyler geliyor niyeyse. Ee, burada da yirmi tane bombamız oldu. Ve kırmızı baloncukları da aldık. Bakalım bir. E, güzel abi, fişek gibi böyle kullanılır gene bu da. yirmi tane el bombam olması da garip bir olay bu arada ama. Maşallah var.
Hocam şu an ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Ee, buradan da son kez deniyorum ve videoyu kapatacağım. Gerçekten müthiş oldu video ya. Güzel yani bence arkadaşlar altı yüz elmasa alabileceğimiz en iyi şeyleri aldık diye düşünüyorum yani. O yüzden buradan da son kez şansıma deniyorum. İnşallah bir tane seti alalım ya. Hadi. Aa şey geldi tamam. Ee, Scar şey geldi arkadaşlar. Scar'ın özel özel pulu var ya, adı neydi onun ya? Köpek balığı dişi geldi. beş tane. Scar'da zaten seviyesini basacağız yani. Bence güzel oldu. Güzel abi bak, güzel yani. Karlı gidiyoruz ya bence. Atölyede de üç tane fişimiz var diyeceğim de. Hadi öyle, hadi basalım hadi. Bir tane şablon gelse alabiliyoruz ama gelmez. Gelse zaten ben bu videonun başlığını yani. Hadi be. Çok iyi oldu ha. Böyle direkt üstüne. <gasps> Abi. Abi şaka mısın sen? Arkadaşlar şaka mı bu? Arkadaşlar şaka mı bu? Hadi be. İki tane. İki tane şablon oldu lan. Fişim de bitti bu arada. Tam bitti. Hadi canım, sen ciddi misin? P doksanım da yoktu yani de. Almak istiyordum. Ohoho. Arkadaşlar şu anda evet alacağım, tamam. Yeşili almayacağım bu arada. Maviyi alacağım çünkü çok seviyorum maviyi. Obi. Bu şaka mı? Direkt al bu arada. Direkt beklemeden alacağım. Direkt. Arkadaşlar yorumlara çökün. Bu yorumlar, bu videonun yorumlarına çökün abi, tamam mı? Gerçekten arkadaşlarınızla paylaşın bu videoyu ya. Ya var ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ben böyle bir şans görmedim. İyi ki bu videoyu çektim ya. İyi ki çekiyorum şu anda bu videoyu. Thompson'ımız oldu. P doksan'ımız kral oldu. Bak bak elimde, al şunu eline. Al şunu eline al. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben anlatmıyorum. Anlatmaya gerek yok bence.
Chegou a hora, solta o som.
Videomuz e, sekiz dakika kırk beş saniye şu anda. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Çünkü bayağı bir uzun olmasın yani. Siz de arkadaşlar çok uzun sürede izlemeyin. Arkadaşlar gerçekten altı yüz elmasa gayet güzel şeyler çıkardık. P doksan'ı çıkardık. üç tane atölye fişiyle son fişte gelmesi beni çok mutlu etti. Çünkü bir tane şablonum vardı. Bir tane daha istiyordum. Yani gerçekten bugün için çok güzel şeyler çıkardım ve şu an aşırı mutluyum. Yani mutluluğumu anlamışsınızdır abi zaten. Bayağı bir güzel oldu yani. altı yüz elmasa çıkarıyoruz bunları. Yani YouTuber'lar Hani on bin elmasa çıkaramayan da var yani arkadaşlar. Biz gayet güzel şeyler çıkardık. Thompson'ımız bile oldu yani. Thompson setler falan zaten biz aldık ama gerçekten güzel oldu. Otomattan da bir tane kız seti çıkarabilsek güzel olacaktı ama sağlık olsun abi. Yani olmayınca olmuyor. Zorlamamak gerekiyor orayı da. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşın.
Chegou a hora, solta o som.
Gerçekten müthiş bir video oldu. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.